Selamlar millet, bir gündem videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi espor konuşuyor olacağız. Ben Gtrst, yanımda sevgili Tankut Hoca, sizlerle birlikteyiz. Bu hafta gerçekten yine kaotik bir gündemimiz var ama size de çok güzel sürprizler, hatta çok güzel çekilişler ayarladım. Haberiniz olsun, bunu da önden söyleyeyim. Tankut'cum hoş geldin. Nasılsın?
İyiyiz abi. Olabildiğimiz kadar iyi olmaya çalışıyoruz. Bu videoyu çekmeden önce ben yine geldiler bana. Ben bir bahçeye çıktım, kediyle oturdum falan. Malum biraz deprem dönemindeyiz.
Geçmiş olsun tekrar.
Herkese de geçmiş olsun dilerim videoya girerken. Bunun dışında espor gündemi olarak iyiyim ya. Biraz yattım bu hafta evde. Bizim biliyorsun değineceğiz. Birazcık ertelenmeler oldu.
Valla bizim ülkede gündem bitmiyor ya. Bizim ülkede hani şöyle bir herhangi bir iki gün içinde yirmi yedi tane farklı olay yaşayabiliyorsun ve bunların genelde hiçbiri çok iyi olmuyor.
Maalesef.
Bu sefer de ne yazık ki doğal afetlerden birazcık problemlerimiz oldu. Zaten az sonra da konuşacağız. E-spora da etkileri var. Onlardan da bahsedeceğiz. Tekrar herkese geçmiş olsun diyelim ve istersen hemen bir duyurumu da yapayım.
Buyursunlar.
Arkadaşlar sizin için güzel iki üç tane böyle hediye ayarladım. Nedir bunlar? Zaten videonun içinde biliyorsunuz. Lider app'inden kodları her zaman sizinle paylaşıyoruz. Sadece orada kodların yetişmeme durumu olabilir. Öyle bir şey olursa ben yorumlara kodları sabitleyeceğim. İlk arkadaşlar kullanırlar. Onlara hediyemiz olur. Bir de artık yavaş yavaş playoff'lara geçtiğimiz ve finale gideceğimiz için Challengers Birlik Ligi'nde finale özel bilet hediyelerimiz olacak. Onların da bir kısmını Twitter'dan, bir kısmını da YouTube'dan ben sizlere veriyor olacağım. Onun da nasıl yapılacağının duyurusunu zaten belirtirim. Büyük ihtimalle işte atıyorum alt tarafa bir aşağı bilet yazarsınız, kalp atarsınız, bir şey yaparsınız. Aranızdan seçer göndeririz diyeyim. Ve ilk haberle girişimi yapayım mı?
Biz de katılabiliyor muyuz bilet çekilişine?
Kardeşim sen zaten sen zaten ön sıra senin ya.
<laughs>
Rahat ol, hiç merak etme.
E o, eyvallah.
Hatta bu arada e, kesin olmamakla beraber belki LoL finallerine de ayarlarız. Bu Valorant için bahsettiğim. LoL'ü de ufaktan konuştum, ayarlamaya çalışacağız. Duruma bağlı. O zaman ilk haberle giriyorum. İlk haber bir dünya rekoru hocam. İlk haberimiz bir dünya rekoru ve <laughs> aynen bitmeyen, sonsuzluğa giden bir mücadele.
Bitmeyen maç.
Bence herkes duymuştur Valorant tarafında. <laughs> Zaten duymayan yok. B B L fut esports karşılaşması. Hem E M A rekoru kırıldı. E M A rekorunun ardından da yirmi bir yirmi bir ya da yirmi iki yirmi iki gibi bir süreçte de dünya rekoru kırıldı. iki saat beş dakikalık bir maç oynandı ve yirmi beş yirmi üç ile B B L Esports Ascent'i kazanmayı başarıyor. Çok acayip bir mücadele. Ya bununla ilgili analiz ve yorum yapmak çok zor. Yani diyecek hiçbir şey yok. Şunu diyemiyorsun abi. Maçı şurada kazandılar, burada kaybettiler, burada koparttılar. Bunu gerçekten söyleyemiyorsun. Ha neyi söyleyebiliriz? Maçların çok belli bölümlerinde, özellikle uzatmaların işte ilk kısmında B B L alıyor, kapatamıyor. B B L alıyor, kapatamıyor. B B L alıyor, kapatamıyor. Sonra avantaj FUT'a geçiyor. FUT bu sefer, bu sefer üç dört round üst üste avantajı alıp kapatamıyor. Biraz maçın da baskısıyla beraber ve aslında ortamın da gerginliğiyle beraber, bir derbi olmasının gerginliğiyle beraber bu kadar uzadığını gördük. Şunu belirtebiliriz. Zeus'un bence en kötü günüydü bugüne kadar E M A'daki. Yani hiç beklemediğimiz bir performans.
Eleştirildi de bayağı çocuk.
Aynen, ama olabilir mi? Olabilir. Böyle bir güne denk gelmiş olması bence daha kötü oldu. Diğer tarafta da Levn zaten röportajda da Mark Nu ile beraber bahsetmişlerdi.
Zeus'un çok uzun zamandır kapıştığı isimlerden birisi. Yani biz dört beş senedir birbirimize karşı oynuyoruz. Artık alıştığımız bir rekabet var. Çok özel bir şey ifade etmiyordu bizim için bu dedi. Oyuncuların bakışı tabii izleyiciden biraz daha farklı oluyor. Ve Ascent'in ardından da Icebox'ı da kazanarak on üç on bir ile beraber B B L Esports seriyi iki sıfır kazandı. Kendilerini tekrar tebrik edelim. Bununla beraber de normal şartlarda şunu söyleyebilirdik. Grup birinciliğine yerleştiler. Grup ikinciliğine yerleştiler. Ama oynanmayan bir maçımız var. Onun haberini az sonra vereceğim. Bu yüzden de henüz, e, gruplarda bir sıralama belli olmadı. Biraz yoğun bir yine tempo vardı. Bu iki takımı da o yüzden bence kutlamak gerek. Çok iyi mücadele.
Abi bu tip maçlarda iki sıfır bile bitse rekabetin olması çok önemli. Çünkü özellikle iki takım da zaten çıkacağı garanti olmuşken biraz daha festival havasında oluyor. Oraya şeyi ekleyecektim. FUT Esports bir watch party yapmıştı. Onlar da o watch party'yi erteledi yapmadan. Tam deprem gününde olduğu için.
Aynen.
Onu da altını çizelim. Hani, e, bilgi olsun, ek bilgi olarak.
Aynen öyle. Çünkü ya zaten anlaşılabilir sebepler, bunu bence bir açıklamasını bile yani yapmaya da gerek yok. Hiç <laughs> oturup o konuya da girmeye gerek yok. Artı olarak da şundan bahsedelim. Oynanan son mücadelelerle beraber arkadaşlar bizim ligimizde de playoff karşılaşmalarındaki artık isimler belli oldu. Burada Galatasaray Esports Eternal Fire ile eşleşiyor olacak. S iki G Ulf Esports ile eşleşiyor olacak. B B L Pacific ve Fenerbahçe'de üst turdan hayatlarına devam ediyorlar. Ama tabii ki şu garanti, kim kiminle eşleşirse eşleşsin gerçekten mükemmel mücadeleler izleyeceğiz. Şunu bence belirtebiliriz. S iki G ve Ulf Esports'un zaten performansları lig boyunca puan olarak iyi kötü birbirine yakındı. Orada iyi bir matchup var. Galatasaray ve Eternal Fire çok inişli çıkışlı performansları ligin ortası boyunca verdiler. Orası mesela bence mükemmel bir matchup. Tabii potansiyel aslında şampiyonluk adayları ligin gidişatına baktığımızda B B L Pacific ve Fenerbahçe ama yani burası playoff, artık bu üçler başlıyor, bu beşler başlıyor. Ne olur hiç belli olmaz diyeyim ve yavaş yavaş sözü sana ve League of Legends'a bırakayım hocam.
Abi şöyle, bizim LoL tarafında bazı olaylar oldu. Şöyle oldu. Ee, bizim tabii fikstür biraz Valorant'tan farklı. Direkt Perşembe Cumaları normalde bizim maçlar. Tam deprem arifesine denk geldiği için, yani depremin sonraki gününe denk geldiği için E S A'da bir açıklama yaptı. Bu haftaki maçları erteliyoruz. İlerleyen günlerde takvimini paylaşacağız diye. Ki bence çok mantıklı bir karar. Çünkü bizim takımlarımızın çoğu gaming house'larda oynuyor. Yabancı oyuncular da var. Türk oyuncular da var. Ailesine uzak kalan. Ki ben de kendimi aynı şekilde belirtebilirim. Ben yayınlara gidecektim. Evde belki hem annem hem kedim kalacaktı. Kafam onlarda kalacaktı. En azından bu hafta için iyi bir haber. E ne oldu peki maçlar diyorsanız, bir maç bir sonraki haftaya, bir maç da önümüzdeki haftaya olmak üzere. Önümüzdeki iki hafta çarşamba, perşembe, cuma şeklinde maçlar oynanacak. Şöyle lige bir etkisi şöyle olacak. Üçer gün üst üste maç oynamak hali hazırda temposu ve hali hazırda uyumu olan takımlar için bir avantaj. Çünkü zaten uyumu var. Bam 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 oynayacaklar. Bir nebze belki uyum sorunu yaşayan takımlar için dezavantaj olabilir ama yani bunu da tartışmasını burada konuşmaya gerek yok. Elimizde olan imkanlar değil yani elimizde olan şeyler değil bunlar.
Evet. Aynen. Yani bu gerçekten kimsenin kontrol edebileceği bir şey olmadığı için doğal afet durumu zaten bir daha bir daha az önce söylediğimiz gibi bence üzerine açıklama bile yapmaya gerek kalmıyor. Benzer bir erteleme haberiyle de ben geleyim mi o zaman?
Biliyorsun ben üç haftadır dört haftadır burada ağlayıp duruyorum değil mi? Yok şöyle yorulduk, böyle uzadı, şu oldu, teknik aksaklık, cart curt bilmem ne. Sonunda dolduk dolduk patladık abi. Ne yaşandı hemen anlatayım. Zaten mücadelelerde normal şartlarda olmaması gereken, aslında hani bir gün olursa ikinci güne çözülmesi gereken seviyelerde sürekli teknik duraklatma alınıyordu. Ee, oyuncuların da büyük şikayetleri olduğunu biz biliyorduk. Bir mücadelede, bugün oynanan Team Liquid K C mücadelesinde yaklaşık olarak iki saat civarı falan bir sanırım teknik duraklatmadan sonra maçın son roundu oynatıldı ve ardından çok uzun bir araya gidildi. Zaten lig yetkililerinin de, yani Valorant E M A tarafının e-sporun başındaki Daniel'ın da yaptığı bir açıklama vardı ve şunu belirtiyordu. Biz bu problemlerin farkındayız, çözmeye çalışıyoruz fakat Riot Arena, Berlin'de kurulu bu arenamız haftanın çoğu günü kullanıldığı için her şeyi sıfırlayıp problemin işte köküne gidip bunu halledemiyoruz. Ancak bunu playoff'lardan önceki boşlukta yapabiliriz diye bir açıklama yayınladı. Bu maç bir sonraki gün oynanıyor, Team Liquid K C mücadelesi. O mücadelede ilk maçtan sonra günü erteleme kararı alındı. Az önce de B B L ve F U T'un birinciliği, ikinciliği, üçüncülüğü bu yüzden belli değil dedim. K C Team Liquid mücadelesi ertelendi ve Fnatic Heretics mücadelesi yine aynı şekilde ertelendi. Bunlar neden öneme sahip? İki karşılaşmada grupların birincilerini belirleyecek mücadeleler. Fnatic Heretics'in kazananı birinci olacak. Team Liquid kazanırsa birinci olacak. Kaybederse B B L birinci olacak. Ve F U T'un da aynı şekilde üçüncü mü, dördüncü mü, ikinci mi, yani kaçıncı bitiriyor onu öğrendiğimiz karşılaşması olacaktı. Yani beni birazcık bu üzüyor. Açıkçası bu kadar e-spor konusunda tecrübeli bir firmanın ne yazık ki bunu bu sürede çözemiyor olması tabii ki anlaşılabilir şartlar ama bana birazcık garip geliyor. İkinci sezona büyük ihtimalle çok daha iyi hazırlıkla geleceklerdir. Oyuncuların çok fazla şikayeti var. İzleyicilerin çok fazla şikayeti var. Yani teknik ekip dışında rejilerin çok fazla şikayeti var. Ama şunu belirtebilirim. Birçok oyuncunun da yine mesela işte burada Zeyş'in bir paylaşımını gösterebilirim. Hani biz burada hayatımızı veriyoruz. Oturuyoruz günde on saat on beş saat çalışıyoruz. Hani özel hayatlarımızı feda ediyoruz. Ailemizle görüşmüyoruz yeri geldiğinde. Hani bununla karşılaşmamalıyız gibi söylemleri söz konusuydu. Bence yani herkes haklılık payı olduğunu düşünüyordur. Hızlı bir şekilde çözülür diye umuyorum, diyebileceğim çok da fazla açıkçası bir şey yok. Yani zaten bayağı büyük şeyi döndü. Tatavası döndü. Daha da üstüne gitmek gerekli diye düşünmüyorum.
<clears throat> Abi orası Berlin stüdyosu, L E C stüdyosu aynı zamanda ve ben şeyi anlamıyorum. iki saat, bir saat, kırk beş dakika gecikmeler oluyor. Çözemiyoruz, edemiyoruz diyorlar falan da. Abi bakıyorum LoL yayınlarına, tıkırında L E C yayınları tıkırında işliyor.
Evet.
Şimdi o zaman diyorum ki oyunda mı sıkıntı var, ekipmanda mı sıkıntı var, neyde sıkıntı var? Örnek vermek için söyleyeceğim. Geçtiğimiz hafta, bir önceki hafta E S A'nın Perşembe günkü yayını uzadı. Uzadı dediğimde bir maç arası kırk beş dakika sürdü. Normalde on beş yirmi dakika ya da otuz dakika sürüyor olsun. Yani totalde on beş on beş otuz dakika uzamış olsun hadi diyelim. Bunda takım başkanları falan tweet at. Kardeşim kırk beş dakika maç bekliyoruz, altmış dakika maç bekliyoruz diye. Bak E S A'ya online etkinlikte. Sebebi de turnuva sunucularında LoL'ün sıkıntı olması. Cuma günü olmadı o sıkıntı. Bitti. Yani Böyle bir şeyse çözülmesi lazım. Ekipmansa kardeşim LoL'cülere daha mı iyi ekipman veriyorlar? Hiç zannetmiyorum. Ben orada soru işaretleri. Ya ben o kadar anla-, anlamlandıramıyorum neden bu kadar gecikme olduğunu.
Abi orada şöyle, ben biraz madem ha, ben biraz açayım orayı.
Takımlara katılıyorum o yüzden biraz.
Ha bu arada o sunucu problemi aslında büyük ihtimal sizin de yaşadığınız o genel bir globalde de zaten bir sunucu problemi olmuştu.
Tabii. Evet, evet. Hı hı.
Aynı gün biz de problem yaşamıştık. Yani Riot'ın kendi server sıkıntılarından ötürü o an dünyadaki neredeyse hiçbir maç adam akıllı oynanamadı gibi bir durum söz konusuydu.
Evet, evet, aynen.
Ama şimdi stüdyoda şöyle bir farklılık oluyor. Bir kere League of Legends'ın gereksinimleri ve kullanılan ekipmanları ve sponsorlarıyla Valorant'ınki farklı. O yüzden aynı P C kullansanız bile en basitinden şöyle bir sıkıntı olabilir. X bir P C kullanıyoruz. Bu P C iki yüz F P S veriyor. Benim monitörüm üç yüz hertz, üç yüz altmış hertz. Ve bütün o teklemeler üç yüz altmış hertz monitörde bir iki yüz F P S oynayacak olmak aslında çok büyük bir problem. Riot tarafı mesela işte LoL'de sallıyorum yüz kırk dört e, hertz kullanıyordur ve sen iki yüz F P S alıyorsan bu senin için bir sıkıntı değildir'e dönüşüyor. Yani orada sanırım daha farklı setuplar olmamasına rağmen bu tarz sıkıntılar var. Bir de yani League of Legends'ın optimizasyonu ve tepkime süresindeki hissiyatı artı oturmuşluğuyla ne yazık ki Valorant'ınki bir değil.
Evet.
Yani birisi on beş yıllık oyun, çok daha optimize ve iyi konumda e-spor anlamında da. Valorant'ta ne yazık ki hala bunlar yaşanıyor. Yani çok hakikaten milisaniyelik şeyler fark ettirebildiği için. Yani LoL'de milisaniyenin fark ettirdiği senaryo maç içinde bir veya ikidir. Valorant'ta ama her attığım mermide bu çok önemli.
Çok.
Biraz F P S ve MOBA olmasının farkı da bence orada açığa çıkıyor ya. Ya bana öyle hissettiriyor en azından.
Abi ben katılıyorum. Seninle biz oyun oynadığımızda LoL'de E U West mi T R mi çok fark etmiyor Aram ya da normal Sihirdar Vadisi ama Valorant'ta İstanbul'la Londra server arasındaki tepkimeyi bile hissediyorsun oynarken.
E tabi abi.
Ki yani ben yüksek elo oyuncu değilim Valorant'ta.
Aynen.
O yüzden katılıyorum dediğine.
yüzde yüz. Ve böyle de bir durumumuz vardı. İstersen yavaş yavaş LoL mevzularına da dönüşümüzü yapalım. Valla problem inşallah çözülür. Biz de hızlı bir şekilde sıkıntısız maçları aktarmaya devam ederiz.
Abi şimdi bu hafta bizim lig olmadığı için ben diğer ligleri izleme fırsatında bulundum. Biraz oraya değinmek istiyorum ama öncesinde Gakkoş'tan bahsedelim. Geçtiğimiz haftalarda ufak bir duyumdan bahsetmiştik. Gakkoş'la Kuzey Amerika takımlarının ilgilendiğini ki şu an Fransa ikinci liginde oynuyor diye bahsetmiştik.
Hı hı.
Ee, hayırlı olsun. Genç oyuncu on altı on yedi yaşındaki Gakkoş Fly, e, ikinci ligden, L F L ikinci liginden Project Conquerors'dan Kuzey Amerika takımı FlyQuest'e gitti. Önümüzdeki mevsim oynuyor olacak. Yedek olarak gitti ama Bwipo da artık elli beş yaşına geldi. Muhtemelen onu emekli edip yerine Gakkoş'u almak için tercih etmişlerdir diye düşünüyorum. Ee, ona da hayırlı olsun, kariyerinde başarılar. Onunla alakalı şöyle bir minik detayım var. Ben amatörde sunuculuk yapıyorken o amatörde oyuncuydu. Ben ikinci lige, o ikinci lige, ben T C L'e, o T C L'e adım adım beraber yükseliyoruz. Çok daha başarılı olacağından eminim. Ee, ayrıldığı ikinci lige, Fransa ikinci ligde de Dionelux. Bir alttan gelen genç oyuncu daha geldi. Şu an güncelde Avrupa'da Türkler üst koridorun Brezilya'sı gibi. Futbolda Brezilya neyse üst koridorda Türkiye o hali almaya başladı.
<laughs>
Bunu neden söylüyorum abi? Biraz da şimdi Fransa ve İspanya'yı konuşalım. Gakkoş en sonunda yorum yaparsan konuşuruz ama Fransa ve İspanya ile bağlamak istiyorum bunu. Şimdi Gakkoş gitti. Yerine genç bir oyuncu geldi de Fransa ikinci Ligi. Abi Fransa birinci Ligi'nin puan tablosuna baktığında tepedeki takımlar B K Rock'ta Ormancı Lek Türk, Koç Craftix Türk, İşte bakıyorum Job Life'ın ormancısı Rames Türk. İşte Japon Corp'un koçlarından biri Invokit Türk.
Hmm.
Ki Enatron'da Yunan, onu da tanıyoruz. Türkiye'de oynuyordu. E, Vitality B'ye bakıyorum. Destek Flashy Türk. E, İspanya'ya bakıyorum. Yine ilk üçteki, ilk dörtteki takımlardan Andariel, U K M'de Nişancı Türk. İspanya'da yine Star Screen Koridor'da Veni Vidi Vici'nin e, oyuncusu Türk. E, Zeta'da alt sıralarda bile olsa Sungrowth Türk. E, Giant X Pride'da Ferret ve Etinot var. Etinot var. İkisi Türk. Etinot şu an İspanya Ligi'nin en çok M V P alan oyuncusu nişancı pozisyonunda oynadığı takımda. Şimdi diğer liglere bakmadım çok. Çünkü Fransa ve İspanya'nın yavaş yavaş playoff'u belli oldu ama tüm buna baktığımızda Gakkoş haberi, Fransa, İspanya, abi Avrupa, Türkiye Ligi olma yolunda ilerliyor. Çok minik bir detay vereceğim Anıl, uzatmayacağım ama Türkiye'de şu an oynayan iki tane Türk üst koridor varken İspanya'da da iki tane üst koridor var. Elisi'de üç tane üst koridor var Türk. Yani
Valla ben orada şunu söyleyebilirim. Biz genelde çok çok yetenekli oyuncularımızı genelde ne yazık ki potansiyelin maksimumunda böyle maksimum verimli kullanamamak gibi bir probleme sahibiz.
işler ilginçleşiyor.
Bunun birçok sebebi olabiliyor.
Evet maalesef.
Bir, bizdeki ne yazık ki sistemi oturtmak ve o sistemi işletmeye devam etmek çok büyük olay abi. Yani yine günün sonunda insan ilişkisi ve karaktere geliyor tabii ki bunlar ama hani o disiplini kurmak e, ve oyuncu algısını oluşturmak ne yazık ki bizim takımlarımızın en başarılı olduğu konulardan birisi değil.
Evet.
Artı olarak yani sadece bunun dışına da çıkarak söylüyorum. Dışına gittiğinde sanırım giden oyuncu için, burada başarılı olan isim için yine bir mentalite farklılığı da oluyor. Ama tam tersi de bize gelen yabancılarda da oluyor. Yani orada çok garip bir denge var. Bizim göndermemiz ve dışarıdan oyuncu almamızla ilgili. Fakat ben lig işte hani bu sezon mesela hep konuştuk ya, çok iyi açtılar. üç tane dört sıfır takım var, dört tane dört sıfır takım var. Müthiş gidiyoruz, iyi gidiyoruz, hoş gidiyoruz falan diye. Şimdi bu takımların seviyesine ve oyuncu seviyeleriyle kadrolarına baktığımda, bir de yurt dışında oynayan oyuncularımıza baktığımda şey hissedemiyorum. O adamları buraya getir, hiçbir bir takımı şampiyon yapmaz. Bizim takımları oraya götür, onlar da orada şampiyon olmaz.
Hı hı.
Yani böyle herkes kendi ortamında ve çevresinde sanki verim verdiği çevrede başarılıymış gibi gözlemliyorum ama sen daha tabii net yorum yaparsın.
Onda şöyle bir ekleme yapabilirim. Şimdi Fransa derken burada Ragnar Deser'in de Gallions'da oynuyor. Onu söylemedim. Şimdi dikkatimi çekti.
Hı hı.
E, ona şöyle bir ekleme yapabilirim Anıl. Ben işte Flash ile bir program yaptım. Gelecek o. Ama Rames'te yaptım geldi ve insanlar da izledi. Konuştuk. Herkesin ortak noktası Fransa ve İspanya'da şu. Bireysel olarak Türkiye, İspanya ve Almanya'dan daha iyi. Fransa ile kafa kafaya. Oyuncu kalitesi olarak. Ama organizasyon olarak son sırada diyor herkes. Yani bu dediğine böyle bağlayabilirim.
Hı hı.
Çünkü abi adamlar offline haftalar yapıyorlar ligde.
Aynen.
Adamların ikinci liginde offline hafta var. İkinci liginde kanki.
Hmm.
Yani bunu Türkiye ile kıyasladığın zaman bambaşka tartışmalara, işin ekonomik boyutuna vesaire geliyoruz. İşin ucu kaçıyor açıkçası. Ama dediğinde yüzde yüz haklısın, katılıyorum.
Ve bu arada bak bir hatırlatmamız var. Bu hatırlatmayı senin yapman lazım. Hadi ben senin için yapayım. Arkadaşlar, Tankut'un watch partileri var.
Buyursunlar. <laughs>
Onları tabii Tankut'un kanalı yine alt tarafa bırakırız. Takip etmeyi unutmayın. Özellikle LoL'cüler zaten biliyorlar ama hani belki gözünden kaçan vardır, söylemiş olalım. Yükselme düşme dönemleri geldiği zaman turnuva dönemlerinde, lig dönemlerinde Tankut kendi kanalında işte Twitch tarafında olabilir, Kick'te olabilir. Yine yayınlarını yapmaya devam ediyor. Siz de o yüzden hızlı bir şekilde takibe alın. Tarihleri sanırım değişebilirdi. O yüzden net açıklamadık ama yani salı çarşamba günleri olacak gibi şimdilik gözüküyor. İşte League of Legends ertelendiği için orada da belki bir gün değişikliğine gidilebilir. Onun E S A zaten duyurusunu yapacaktır.
T C L playoff'ları, ben onu diyecektim.
Var mı oraya söyleyeceğim bir şey?
T C L playoff'ları başlamadan ikinci lig turnuvalarının bitirilmesi lazım ki kimin düşeceği T C L'de belli olsun.
Evet.
Yükselme turnuvası, eski adıyla ikinci lig yükselme turnuvası, yükselme aşamasından kimin çıkacağı belli olsun. Salı çarşambaları olacak Anıl'ın dediği gibi. O muhtemelen ama tarihler değişecek çünkü biz dedik ya videonun başında lig, e, depremden dolayı ertelendi. Ona göre belki bir gün ileri bir gün geri çekilir. Ben onu paylaşırım sosyal medyada diyelim.
Evet. Hızlı bir şekilde bir de mobil taraftan bir haber verelim. Arkadaşlar, Mobile Legends'ta biliyorsunuz M L B B'ciler yani artık yavaş yavaş ligin böyle ortalarına doğru yaklaşıyorlar. Aurora Türkiye şu anda oynanan mücadelelerle beraber ligde en üst sıraya yerleşti. Bu hafta yine iki gün daha tabii ki oynanıyor olacak. Ben bu videoyu yayınladığımda yayınlar devam ediyor olabilir. Ve bu eşleşmelerde önemli şeylerden bir tanesi Aurora Türkiye'nin Boostgate Esports'u yenmesiydi. Çünkü Boostgate Esports lige çok iyi bir giriş yapıp iki serisini kazanıp ardından bir anda böyle hani şampiyon olacaklar mı, ne yapıyor bu çocuklar sorularını ortaya çıkartmıştı. Aurora Türkiye bugün geldi, dedi ki yok kardeşim öyle bir şey. Biz bu ligin gediklisiyiz. Burası bizim alanımız, burası bizim bölgemiz. Kimse de bize öyle şekil yapamaz. Çaktı iki sıfırı geçti. Ama Boostgate de bence çok hala güzel oynuyor. Ben çok rahatlıkla playoff'lara kalacaklarını zaten düşünüyorum. Diğer tarafta önemli şeylerden birisi Papara Supermassive'in Feveran'ı yenmesi oldu. Papara Supermassive Feveran'ı yenince onlar ikinci sıraya yerleşiyor. Violence için de alt sıralardan kurtulma mücadelesi yine bugün verilmişti Kara'ya karşı. Valla Kara hayal kırıklığı, Beşiktaş hayal kırıklığı. Bunları söylemeden geçemeyeceğim. Feveran alttan çıktı. Çok anlaşılabilir bence Feveran'ın şu anda o sıralarda yer alması ama böyle sonuçlansa lig yani playoff'lara kalacak çocuklar. Böyle de bir puan tablomuz şekillendi. İlerleyen dönemlerde de zaten konuşmaya devam ederiz. Senin var mıdır bu hafta ile ilgili söylemek istediğin bir şey?
M L B B sabah kuşağı çok keyifli. Ben izliyorum arada. Saatleriniz çok iyi abi. Onu <laughs> söyleyebilirim ayrı olarak.
Abi tertemiz iki buçuk saat, üç saat bam bam basıyorsun geçiyorsun.
Hmm.
Teknik duraklatma yok, bir şey yok.
Aynen aynen çok iyi. <laughs>
Mükemmel ötesi ya. Hele bugünkü yayın var ya, yani konsantre yayın, böyle su ekle büyüsün. Öyle bir yayındı yani. iki sıfır, iki sıfır, iki sıfır, üç tane seri.
Mis.
Arada kod falan bir yerlerden fışkırıyor. Gidiyorsun yani, bu kadar.
Tamam, kafi o zaman.
O zaman bizden bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Ben Gtrst, yanımda sevgili Tankut Hoca. Yine bir gündem videosunda sizlerle birlikteydik. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere. Herkese iyi geceler. Günaydın. Bay bay.